Şimdi bunun aynısından koltuğuma oluyor arkadaşlar şu balığını da şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle bak o, o kadar böyle yapıyoruz ki şöyle parçamızı ekliyoruz. Ondan sonra şu şu bebeğimin hoşlarına şey, hapishane e, o doktor var ya, onu yapacağım.
Ayza ne yapıyorsun kızım?
Kule. O teksiklerle ev yapıyor.
Kime yapıyorsun? Neylerle?
Teksiklerle ev yapıyor. Bak. Bak şunu göstereyim mi bak.
Kime yaptın o evi?
Barbie'ye. Şimdi bunların aynısından parça gününü yapacağız. Başlamadı. Evet böyle yapıyoruz. Şurası. Şimdi yapıyoruz bunları. E, bir tane yatak, bir tane.
Bakabilir miyim ben de? Evet, güzel olmuş kızım. Evet.
Bunu evini yapacağız. Olur mu?
Olur.
Bunun aynısında kendisi bebeği yapacağız. Olur mu?
Chelsea bebeği de mi yapalım?
Kendisi bebeği, hani doktor hemşire bana bebek vermişti ya, onu.
Sana hemşire bebek mi verdi?
Onu istiyoruz.
Hemşire sana bebek mi verdi Ayza?
Evet, o şey bak.
Neden sana bebek verdi?
O da benim kolumu iğne yaptı.
İğne yaptığı için sen ağladın mı?
Ağlamadım.
Sen ağlamadın mı?
Ee?
Peki sana ağlama, ağlamadın sen neden peki sana bebek verdiler?
Verdiler. İğne yaptım için.
Anne bak.
Bak, bakıyorum kızım, çok güzel yaptın.
Bak burası da yatak.
Ama onlar doktor sana, hemşire sana Chelsea bebek vermedi ki. Cinderella verdi.
Şimdi tamam. Şimdi bunun aynısından ev yapacağız.
Tamam, yapalım hadi. Nasıl yapacaksın? Ben de izleyeyim seni birazcık. Bakalım nasıl yapıyorsun. Biraz da anlat bakalım yaparken nasıl yapıyorsun.
Bakın.
Ayza, senin de ağzın hala pis kalmış kızım.